Ah, o bey.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dro Gaming'den Alihan. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Town of Salem. Evet arkadaşlar, Town of Salem'den de benim ismimi şuradan bularak beni arkadaş eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Town of Salem oynuyoruz. Town of Salem nedir diye sorursanız rol yapma oyunu arkadaşlar. Ben bu hem Steam'de var hem de web üzerinden oynanıyor arkadaşlar. Ben şu an web üzerinden oynuyorum. Kaydı da Bandicam üzerinden yapıyorum. Kayıt aygıtım Bandicam, şeyleri de editleri de şeyden yapıyorum. Camtasia'dan yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hemen Daily Break'imizi alalım. Oyunu ben size anlatacağım şeyleri de kısa şeylerden. Free. Evet, geliyor. Oyun biraz laglı olabilir. İnternetten de kaynaklanan bir şey. Evet, geliyor. 20 şey veriyor ya. Bu silver şeyden veriyor. Neydi onun ismi? Bakalım ne gelecek. Belki değişik bir şey diyor. 20 MP veriyor. Tamam. Şöyle home diyelim. Arkadaşlar buradan play'e tıklıyorsunuz. Buradan zaten play'e tıklamayı başlamayı da biliyorsunuzdur herhalde. Buradan normal oyun var, custom var, chaos var. Normal oyunlarda klasik, ranked, pratik var. Sonra ranked var normal. Burada 50 tane oyun yapıyorsunuz arkadaşlar. Şey yapıyorsunuz, sonra ranked'e girebiliyorsunuz. Bir de burada 10 tane de ranked pratik girmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi ben 17 kere normal oyun girmişim. 3 kere de ranked pratik girmişim arkadaşlar. Burada custom'dan da yine rapid mod var. Chaos'tan da Rainbow, L Any, Rainbow ve Vigilance var. Arkadaşlar şimdi şey var. Bu oyunun amacı rol yapma oyunu. Şey yapıyorsunuz. Ton var, mafya var. Bir de tarafsızlar var arkadaşlar. Ton dediği köylüler, mafyalar ve tarafsızlar var arkadaşlar. Bunlar Town'lar mafyayı öldürmeye çalışıyor. Mafyalar da Town'u, tarafsızlar da her ikisini de öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Oyunun ortasında bir tane dar ağacı var. Bu şüphelendiğiniz kişiyi ortaya alıyorsunuz ve bunu dar ağacında asıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle bir ranked pratik girelim. Ben burada videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Şu anki rolümüz spy. Şeyiz, town'lardanız. Gördüğünüz gibi ranked pratik girdik arkadaşlar. Şöyle bir şeyler var. Aleykümselam diyelim şöyle. Arkadaşlar bu spy'in özelliği gece şeyleri casus, yani gece bunların mafyalardır, şunlardır, bunlardır herhalde bunların konuşmasını görebiliyor. Şöyle bir bakalım. Mafyalar herhalde konuşabilirse.
Şu an hiçbir şey yapma. Rolünü bak, mafya yazdı gördüğünüz gibi. Evet. Şu an kimse bir şey yazmıyor. Herhalde güzel ya demiş. Şöyle bakalım. Infoda bence o rol. Evet, number visit alt put Alp put Alp Turk'muş. Kim seri katil tarafından öldürülmüş? Edward Bishop herhalde seri katil. O iyiymiş, cadıymış, Witch. Evet. Witch de cadı arkadaşlar. Bu cadı da şey oluyor. Neydi? Birini birine öldürttürebiliyor. Birini seçiyor mesela, birini de ya öldürttürebiliyor. Şu yanda bir liste var. Oradan şey yapıyoruz. Şimdi bir tane adamı seçeceğiz. Amenisiyak şeymiş. Şimdi şu listeden birini seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle Alp yazalım. Şu rol ne yazalım? Bakalım. Alp'e vereceğim ben. Diğerinde şey olacak. Has revealed the mayor. As the mayor. Küfürleşiyorlar burada. Şöyle bir bakalım. Mayordum Vahomi 31. Bu isimlere bak. Şöyle Alp nerede? Alp. Alp Türk'e verin. Alp Türk. Neden? Çünkü mafya. Bence Alp Türk mafya kanka. Alp Türk'e ver. Seri Alp Türk. Abi verin de asalım yani. Böyle olmaz ki. 5. Hadi 2 kişi daha. Hadi. 2 kişi daha. Abi asmayacağız bu gece ya. Yok, asmayacağız. Şöyle bir bakalım. Şimdi ikinci gecemizdeyiz arkadaşlar. Night 2 gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. 31. Tamam, şöyle kaydediyorum. Rolsüz ve cadı gitti arkadaşlar. Cadının ölüm notunda bir şey yazmıyor. Şeyinde de bir şey yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyor. Böyle bir bakalım. Gece olsun. Mafyalar hala bir şey konuşmuyor. Vasto Lorde. Vasto Lorde. Kim tarafından öldürmüş? Oscar Werewolf. Evet arkadaşlar, şu an Werewolf var. Werewolf her iki gecede bir şey oluyor. Birilerini öldürebiliyor kurta dönüşüp. Arkadaşlar ben TR serverında oynuyorum şu an. Bazen şeyler gelebiliyor. Vigi'ymiş. Vigi neydi ki ya, hatırlayamadım.
Ya Alp'ten şüpheleniyorum. Şöyle not 2 yazalım. Gece mafyalar konuşmadı. Maç bitene kadar not tutacağım arkadaşlar. Alp Türk konuş. Geçen el blok yedim. Mafya. Random mafya. Mafyaların bence eskortu yoktur. Arkadaşlar bir de eskort var. Eskort ne oluyor? Bir mafyaların eskortu var. Bir de townların eskortu var. Mafyaların eskortu townları durdurmaya çalışıyor. Townların eskortu da mafyaların veya kendi şeylerini durdurmaya çalışıyor. Verin. Verin. Abi verin. Alp'i asalım. Heh, şükür. Tamam. Alp'i asacağız abi, mafya. Ya güvenin bana mafya. Hadi. Defans yok. Kim bir şey yazmıyor. Mafya işte abi. Bu gece beni öldürebilirler. Doktor korursa korur beni. Evet arkadaşlar. Şöyle. Gece 3 oldu. Şu an Mayor'a gidecekler herhalde. Samet Mafya. Alice Parker. Gitti ya. N3. Not 3. Gece Samet'e ve Parker'e gideceklerini söylediler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane daha spy çıktı. Abi adam jailer'mış. Kimse yattı da konuşmadı. Evet, Samet de seri katilden öldürülmüş. Wuhuami. Şöyle Wuhu'ya rol ne dedim. Bakalım. Gülücük attı. Bodyguard. Başkanız dedik ya, dikkat et seni sikecekler bu gece. <laughs> Tövbe estağfurullah. Abi bana SP'yim. Allah çarpsın SP'yim. Basarsanız Tom kaybeder. Abi beni asacaklar şimdi. Görecekler. Abi tamam, beni alsın. Görün. Tamam mı?
Tamam, görüyorum. Şimdi beni astılar beyler, gördüğünüz gibi. Şimdi bak benim spy olduğumu anlayacaklar. Bakın. Gördüğünüz gibi spy'ım arkadaşlar. Şimdi ne bok yiyeceklerini görecekler arkadaşlar. Zaten seri katil Samet'miş. O da gitti. Bakalım Tom kazanacak mı? Sonuna kadar bekleyelim arkadaşlar. Evet beyler, şu an sabah oldu, bakalım. Kimmiş? Bodyguard. Anam Mayor Boğam'ı ilan etti. O yüzden hep ona gidiyorum. William Pips Body'miş. Şöyle bak, Alptur Werewolf. Ben dedim abi, ben dedim. Werewolf ya şey, Alptur ya mafya ya şey dedim. Ya, gerizekalılar ya. Şimdi onu assaydık oyun kazanacaktık belki. Ya abi, mafyalar kazandı. Evet arkadaşlar, şu an Wuhami'yi ortaya almışlardı, öldürdüler gördüğünüz gibi. Mayor'du evet, baştan dediği gibi. Şu an ne olacak geceliğin bakacağız. Evet. <laughs> Şimdi görecekler. NG'ye giderlerse NG herhalde werewolf. Onları öldürür. Aramızda kim giderse gitsin NG'ye asıyoruz. Bence gitmeyin. Neden gitmeyin? Süper ekipsiniz diyor. Mafyaların yarısı zaten mafya olduğunuz zaman kazanıyorsunuz yani. Anlamadım ki yani. Gördüğünüz gibi şimdi NG'ye asacaklar ve mafya kazanacak. Evet, şu an şeylerini izliyoruz, bakalım. Ne olacak? Merak ediyorum. Oha, ölmemiş. Asalım. <laughs> VVG'de dokunulmaz. Aa, adam yeni başlamış. Veya hep yeniymiş. Yani şimdi asmayın, oyun mu olacak? Yani anlamadım ki. Ne? <laughs> Ne oluyor? Anlamadım, ne oluyor? <laughs> Yani ben böyle adam görmedim, anlamadım. Yani salak mı ne bunlar? Anlamıyorum.
Allah'ım çıldıracağım. Evet arkadaşlar, şu an garip bir şeyler oldu ortada. Şu an ne oluyor lan? NG olala. Abi şu anda oynadığım en garip oyun. Anlamadım gitti. Oynadığım en garip oyun. Pirenizin tohumunu. Allah'ım ne oluyor? Anlamadım ben. Black Mayfair Rossi gitti. Abi anlamadım ne oluyor? Ha? Aha Olala da gidiyor. Evet. Adamlar pre girmiş. <laughs> Evet. Survivor'mış. Godfather. Abi Werewolf wins. Abi inanamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.